O karanlık gecenin en önemli adresiydi Genelkurmay Karargahı. İlk şehit orada verildi.
15 Temmuz 2016'da ilk hareketlilik Genelkurmay Karargahı'nda oldu. Dönemin Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar ve MİT Başkanı Hakan Fidan arasındaki görüşmenin konusu bir grup askerin emir dışı hareketliliğiydi. Dönemin Kara Kuvvetleri Komutanı Salih Zeki Çolak, Kara Havacılık Komutanlığı'na denetlemeye gönderildi. Darbeciler deşifre olduklarını düşündüler ve gece 3'te başlayacak darbe planını öne çektiler. Saatler 21.30'u gösterdiğinde Genelkurmay Başkanlığı'nda ilk silah sesi duyuldu.
Planlarının deşifre olması üzerine erken hareket eden darbeciler işte böyle girdi karargaha. Elleri tetikteydi. Korumalarsa neler olduğunu anlamaya çalışıyordu. Karargah koridorlarında darbecilere sivil giyimli hainler de eşlik ediyordu. 33 üniformalı darbecinin hedefinde ordunun komuta kademesi vardı. Hulusi Akar, Salih Zeki Çolak ve Yaşar Güler'in de aralarında bulunduğu 11 general derdest edilip darbe girişiminin yönetildiği Akıncı üssüne götürüldü. O gece karargahta görevli Astsubay Piyade Başçavuş Bülent Aydın darbecilere karşı koydu. Çatışma çıktı, şehit oldu. Adını tarihe 15 Temmuz'un ilk şehidi olarak yazdırdı.
İçeride bunlar yaşanırken karargah dışında büyük bir kalabalık vardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çağrısına uyan yüzlerce kişi Genelkurmay Karargahı'na akın etti. Darbeci teröristlere en sert cevap yine halktan geldi.
FETÖ'cülerin kontrolündeki tanklar sivilleri ezdi, karargahtan ve helikopterden halka ateş açıldı. O gece karargahta 12 şehit verilirken 42 kişi de gazi oldu. İhanet gecesinin sabahında Genelkurmay Karargahı teröristlerden temizlendi. Darbe girişimine karışanlar tek tek tespit edilip yakalandı. FETÖ'cüler yaptıklarının hesabını adalet önünde verdi.